Çığırından çıkmış şeyleri tartışmam, akademisyen olarak tartışmam. O yüzden bugün 1500 alındı, yarın 2000 tane mi alınır, bu nereye varırın tartışması bir akademisyen olarak ben yapamam. Hem olay çok sıcak, ne olur. Ancak bu çok makro, mikro düzeyde bakmak olur. Makro olarak baktığımızda da 17 Aralık'ta bir banka müdürünün evinde ayakkabı kutularında paralar bulundu. Ve hemen de şu soru soruldu. Dış mihrak demişti başbakan. Bu bize karşı bir operasyondur demişti. CHP Genel Başkanı da hemen cevap verdi. Peki evdeki ayakkabı kutularının içine de dış mihrak mı bu paraları koydu dedi. Bunu önce açıklayın dedi. Bunlar böyle arada kaynadı. Ben burada cemaat mi haklı, AKP mi haksız tartışmasını yapamam. Zaten böyle bir şey de hem bilimsel de değildir, hem ilkeli, etik sahibi olan siyaset adamlarında yapacağı bir şey değil. Burada benim dikkatimi çeken şu, başbakan sürekli söyledikleri şeylerle de her an yaptığı bir açıklamayla bir öncekinden daha fazla kendini güç durumda bırakacak bir söylem oluşturdu. Demin de size şeyde söylemiştim başlamadan önce program. Demokrat Parti darbe yapıldığında 27 Mayıs 1924 Anayasası'nın 4 maddesini ihlal etmişti sadece. <laughs> Ama şimdi Başbakan'a baktığımızda her ağzını açışında bir anayasa ihlali yapar durumda. Her ağzını aç, bir günde en azından 4-5 anayasa ihlali yapıyor. Böyle bir ortamda da bunu tartışmayı da ben kim haklı kim haksız, bağımsız yargı mıdır değil midir bakmayacağım. Bunu daha önceleri söylediğinde efendim F tipi örgütlenme diye bir şeyden ta şeyden beri söz edilirdi. 2011, 2002 seçimlerinden beri. Hatta oraya kadar gitmeye gerek yok. Ben Cumhuriyet Gazetesi'ne bir yazı yazmıştım. Dershaneler tartışması bağlamında bunu yazdım. Biz de siyasi partilere baktığımızda Milli Nizam Partisi'nden, yani seçime giren parti olarak baktığımızda Milli Nizam, Milli Selamet, arkasından Refah, Saadet ve ondan sonra da AKP olarak baktığımızda İslamcı partilere, bunlardan çok çok daha önce 1960 darbesinden hemen sonra biz Nurcu Hareket'in örgütlendiğini biliyoruz. Hatta bunun önünü açan da Demokrat Parti döneminde Said Nursi'nin işte bizzat açıklamalar yapıp Kore'ye kendi talebelerinden de 5000 kişiyi göndereceğini söylemesinden tutun da benim elimde savcılık ve hakimlik yapabilecek çapta binlerce öğrenci var, onları atayın dediğini de biliyoruz. Demek ki bu söylem daha sonra o savcılar ve hakimler Yavaş yavaş bu kadroları tuttular. Başbakan'a da sormak gerekiyor. Bunlar oralara yerleşirken aklınız neredeydi? O zaman yapacakları şey Kemalistleri temizlemekti. Kemalist orduyu temizlemekti. CHP'nin sonunu getirmekti. Laik demokratik...
Bir mezhebe veya inanç grubuna veya mesela Remzi Bey var, Büyük Birlik Partisi'nin mesela Alperenleri var değil mi?
Evet.
Ya da işte Milliyetçi Hareket Partisi'nin ülkücüleri var. Yani toplumumuz bu tarz inanç gruplarından veya sivil toplum örgütlerinden oluşuyor.
O hayır, hayır. Hayır, inanç grubu farklı. Bunu özellikle belirtiyorum ben.
Yani
İnanç grubu olmak farklı bir şey, ideolojik bir grup olmak farklı bir şey.
zaten bunu herkes eleştiriyor.
Mesela cemaatle sivil toplum örgütleri arasındaki temel fark şudur.
Hı hı.
Cemaatler bir kere dinseldir, sivil toplum örgütleri dünyevidir.
Hı hı.
Sivil toplum örgütünü,
Yok, kastettiğim şu, mesela ülkücüler diyelim ki bir yerde ve diyelim ki ülkücü liderinden emir alarak iş yapıyorsa bunu da eleştirilmesi gerekir, öyle değil mi Remzi Bey?
ülkü ideal demek.
Yani neticede o da bir paralel yapıdır.
Hayır, o bir şey disiplinidir. O bir dernek disiplini olarak onu yapabilirsiniz.
Hı.
Demokratik değil diye eleştirebilirsiniz de. Ama din bağlamlı bir şeyin demokratik laik hukuk devletinde bu kadar siyasete bulaşmış olması siyaset bilimi açısından çok büyük bir soru işareti.
Hı.
Mesela sivil toplum örgütlerinin İngilizcesi nedir? Non-governmental organization değil mi? NGO. Yani hükümet dışı örgütler olarak karşımıza çıkıyor. Sivil toplum örgütleri devleti yönetmeye, siyasete bulaşmaya aday kimseler değildir. Yöneticileri uyarmakla görevlidirler. Örneğin Hayvansevenler Derneği hükümetin işte barınaklar açması, hayvanları koruması, sokak köpeklerini öldürmemesi için yürüyüşler yaparlar, baskı yaparlar, hükümete bunu yapar. Ama onlar hiçbir zaman hükümet olma gibi siyasi parti davranışı göstermezler. Ama cemaate biz baktığımızda cemaat öyle değil. Cemaat ta 1963'te o Barış Gönüllüleri Hareketi'nden beri siyaseti laik demokratik sosyal hukuk devletinin ya da onların deyimiyle Kemalist devleti yıkmak amaçlı bir örgütlenmesi var. Ve onda da başarılı büyük çapta da başarılı olmuş gibi görünüyor.
Devam edeceğiz. Devam edeceğiz.